Bu dersimize yarım saati anlatarak devam ediyoruz. Yarım saatlerde yelkovan, uzun çubuk, altının üzerinde ise yarım saati ifade eder. Yelkovan yani uzun çubuk, altının üzerinde ise yarım saat demektir çocuklar. Örneklere bakıyorum. Akrepler, akrep zaten saati gösteriyor. Ben yelkovana bakıp saatin kaç olduğunu anlıyorum. Yelkovan altının üzerinde. Öyleyse saatimiz kaçtır? Akrebe bakıyorum. Akrebe bakarak saate karar veriyorum. Akrep 7'yi geçmiş ama henüz 8'e varamamış. Akrep 7'yi geçmiş fakat hala 8'e varamamış. Öyleyse saat 7.30. Öyleyse saat 7.30. Buraya yazıyorum. Peki buçuğu buçuk olarak mı yazacağız? Hayır. Dijital olarak bunu şu şekilde yazıyoruz. Saat 7:30. Peki neden 30? Çocuklar tam saatlerde yelkovan tam 12'nin üzerindeydi. Bunu anlatırken saat tam saattir. Çünkü henüz dakikalara geçmemiş, dakikalar başlamamış olduğu için dakika tam 12'nin üzerindeyken 00 oluyor. Fakat bu sefer uzun çubuk yani yelkovan buradan başlayarak, tepeden 12'den başlayarak 6'ya kadar ilerlemiş demektir. 6'ya kadar kaç dakika ilerlemiştir? 30 dakika ilerlemiştir. Bunu daha sonra tekrar açıklayacağım. 6'ya kadar 30 dakika ilerlediği için buna buçuk diyoruz. Saat 7.30 yani saat 7:30. Diğerine baktım. Yine yelkovan 6'nın üzerinde olduğu için 30 dakika geçmiş demektir. 30 dakika geçmiş demektir. 30 dakika geçtiğinde buna buçuk yani yarım saat diyoruz. Peki saatimiz kaç? Saat 8'i geçmiş ama hala 9 olmamış. Öyleyse saatimiz 8:30. 8.30. Saatimiz 8.30. Buraya geldim. Hemen uzun çubuğa bakarak, yelkovana bakarak dakikayı öğreniyorum. Yelkovan 12'de değil, tam saatte değil, 6'ya kadar ilerlemiş. Yani 30 dakika geçmiş. Öyleyse saatimiz yarım saat olarak yazacağız. Peki saat akrebe bakalım. Akrep 9'u geçmiş ama 10 olmamış. 9'u geçtiği için saatimiz 9.30. Saatimiz 9.30.
9 buçuk. Yine yelkovan altının üzerinde olduğu için yarım saat yani 30 dakika geçmiş. Peki kaçı 30 dakika geçmiş? 10 ile 11 arasında saat 10'u geçmiş fakat hala 11 olmamış. Öyleyse saat 10 buçuk. 10 buçuk. Diğer örnekteyiz. Yine yelkovan altının üzerinde yani 30 dakika geçmiş yani saat buçuk. Peki kaç buçuk? 11 ile 12 arasında saat 11'i geçmiş fakat hala 12 olmamış. Öyleyse saat 11:30. 11:30, 11 buçuk. Buraya geldim. Yelkovan uzun çubuk altının üzerinde olduğuna göre yarım saat yani 30 dakika geçmiş demektir. Peki saatimiz kaç? Akrep 12'yi geçmiş. 12'yi geçtiği için saat 12:30. Saat 12:30. Saatlerimiz, yarım saatlerimiz bu şekilde.